Merhabalar. Kariyerinizin temellerini daha güçlü bir şekilde atmak ve benzersiz deneyimlerle dolu bir üniversite hayatı yaşamaya ne dersiniz? Şimdi sizlere Kayseri Üniversitesi ailesine yeni katılan Engelli Bakım ve Rehabilitasyon Programı'nı tanıtmak istiyorum. Programımız, uygulama ve proje odaklı üniversite vizyonuyla nitelikli insan gücü yetiştirerek toplumsal fayda oluşturan Kayseri Üniversitesi'ne bağlı İncesu Ayşe ve Saffet Arslan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda yer almaktadır. Programımız 2024-2025 eğitim öğretim döneminde ilk defa öğrencilerini alacaktır. Genç, dinamik, alanında yetkin akademik kadromuz yeni öğrencilerini beklemektedir. Engelli Bakım ve Rehabilitasyon Programı, özel gereksinimi olan bireylerin ihtiyaçlarını karşılamak için alanında hizmet veren sağlık profesyonellerini yetiştirmeyi hedeflemektedir. Müfredatımızda teorik ve uygulamalı dersler olup, uygulamalarımız yüksekokulumuz içerisinde yer alan laboratuvarlarımızda yapılmaktadır.
Uygulama laboratuvarlarımızda bulunan ileri düzey simülasyon maketi ile farklı öğrenme tarzlarına uygun ortamlarda her öğrencinin öğrenmesine fırsat tanıyoruz. Temel uygulamalarımız sonrası pratik kazanmaları için kamu, özel hastaneler ve özel eğitim okullarında beceri kazanmalarını sağlıyoruz. Mezun olacak öğrencilerimiz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı kamu ve özel kurumlarda, huzur evlerinde, bakım evlerinde, engelli bireylerin evleri gibi çeşitli alanlarda istihdam olanaklarına sahiptirler. Ayrıca dikey geçiş sınavında başarılı oldukları takdirde ilgili lisans bölümlerine geçiş hakkı kazanabilmektedirler. Üniversitemiz Kayseri ve yakın yerleşim yerlerinde engelli bakımı alanında profesyonel eğitim ve öğretim verecek program bulunmaması, şehrimizin sağlık hizmetleri sunumunda çevre iller tarafından tercih edilmesi ve uygulama olanaklarının fazla olması sebebiyle öğrenci adaylarına eşsiz öğrenme imkanı sunmaktadır. Geleceğe adım atmak için doğru yerdesiniz. Üniversitemizde sizi bekleyen eşsiz eğitim fırsatlarıyla hayallerinizi gerçeğe dönüştürün. Başarıyı hedefleyen tüm arkadaşlarımızı akademik ve sosyal imkanlarla donatılmış Kayseri Üniversitesi'ne bekliyoruz.